Sevgili kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. 2024 LGS tarzı soru çözmeye devam ediyoruz. Bu soru LGS'de gelir kardeşim. Bunu iddia ediyoruz. Denemelerde de göreceksin. Çünkü LGS'nin sevdiği bir soru tarzıdır. Çok dikkat et buraya. Şimdi burada gördüğün gibi karpuzlar var. Karpuzların üzerine numaralar vermiş. 10'dan kaça kadar? 36'ya kadar. Aşağıda da kasalarımız var. Bak şekil gayet güzel. 3, 4, 5, 6. Şimdi soruyu anlamaya çalışalım. Bak dikkat et. Soruda diyor ki şuraları iyi okuyalım. Karpuzun üzerindeki sayı bir tam kare sayı ise kareköküne eşit numaralı kasaya. Karpuzun üzerindeki sayı tam kare sayı değilse kareköküne en yakın numaralı kasaya konacak. Tüm karpuzlar kasaya yerleştirildiğinde 5 kilogram kapasiteli kasada kaç tane karpuz vardır? Tamam, mesele anlaşıldı. Mesela şöyle yapacaksın. Şimdi 16 yazıyor diyelim karpuzun üzerinde. Bunun karekökü nedir? 4. Tam kare olduğu için neye konulacak? 4 numaralı kasaya. Mesela 15. Karekökü ne? 16'ya daha yakın, yani 4'e. O zaman kime koyulacak? 4'e. Ama benden kim istiyor? 5'e konulanları. Demek ki 5'in bir karekökünü bulalım. Nedir 5'in karekökü? 25. O zaman 25 konacak. Hemen 25'i yazabilirsin. Sonra 26. Çünkü 5'e daha yakın. Sonra 27. Sonra 28. 29. 30. Şimdi 30 da 5'e yakın ama 30'dan sonra artık kime yakın oluyor kardeşim? Mesela 31 numaralı karpuzun karekökü 6'ya daha yakın olduğu için bunu almıyoruz. Bir de aşağı doğru gidelim. 24 var. 23 var. 22 var. 21 var. 20 kime yakın 20? Dikkat et. 20 kardeşim 16'ya daha yakın. O yüzden 20'yi de almıyoruz. Demek ki 21'den 30'a kadar kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane karpuz haliyle kime konulacak kardeşim? 5 numaralı kasaya konulacak. Bu tam kare sayılar, işte yakınlık sayıları, yakınlık soruları, bunlar çok çıkıyor sınavlarda, çok dikkat edeceksin. Tam kareye de alış. Tam kare. Mesela bak tam 3 tam sayı. Bunun karesi ne? 9. İşte 9 bir tam kare sayıdır. 9'u kök içine aldığında dışarı 3 diye çıkar. Bu sayıları zaten bileceğiz biz. Neyi bileceğiz? 1'den 30'a kadar her sayının karesini bilin kardeşim. Bunlar işinize çok yarayacak. Özellikle köklü ifadelerde. Mesela kök 700. Şimdi sen kök 700'ü 2 saat bölersen çok uğraşırsın. Zaman kaybedersin. Ne yapacaksın? Kök 700 nedir? 100 çarpı 7'dir. 100 dışarı nasıl gelir? 10 diye. 10 kök 7. Mevzu bu kadar. Bunları daha önce anlattık ama sırası gelmişken tekrar bir değinelim istedik. Kardeş Matematik'te LGS deşifre devam ediyor kardeşim. Bunları kaçırma lütfen. Biz senin yanındayız. Her daim yanında olacağız. Bak şuna emin olabilirsin. Videolarımızı düzenli izlersen çok kısa zamanda sen de anlayacaksın ki aslında LGS tarzı sorular gayet kolay yapılabiliyormuş. Sadece mesele soruyu anlamakmış. Ondan sonrası çok rahat bir şekilde çözülecektir. Evet, şimdiden seni görüyoruz kardeşim. Güzel liselere yerleşmişsin, güzel yerlere gelmişsin ve ileride memleketimizin çeşitli yerlerinde güzel işler yapıyorsun. Sana ihtiyacımız var, çalışacağız. Birlik beraberlik içinde olacağız. Şu üzerimizdeki tembelliği atalım kardeşim. Herkes çalışsın. Herkes elinden geleni yapmaya çalışsın, gayret göstersin. Ondan sonra artık istediğimizi yapabiliriz. Hem kendin olarak, hem ailen olarak, hem devletimiz olarak Güçlenmeden bu işler olmaz. O yüzden çok çalışacağız. Haydi bakalım, kendine dikkat et. Allahu Teala emanet.